Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok beklediğiniz patik modelinin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok beklenen bir modeldi ve oğlum hasta olduğu için geç kalındı. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Şimdi bu patiğin böyle kenarlarını sonradan iğne ile yaptım arkadaşlar. Dikişsiz bir patik, 5 şişle olan bir patik. Çok tatlı bir model. İstediğiniz farklı modelleri kurabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. İstediğiniz renk tonunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben patik iplerini kırmızı beyaz kullandım. İpin markası da arkadaşlar Dora. Dora Ören Bayan. Burada da 5 numara şiş kullanacağım. 5 tane şiş. 3 numara pardon. 3 numara şiş kullanacağım. 5 tane arkadaşlar. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir tane şişimi alıyorum ve ipimi bu şekilde içine koydum ve 6 tane ilmek yapacağım. 2 3 4 5 6 2 4 6. 6 tane ilmek yaptım arkadaşlar. Buna da düğüm atacağım. Bu şekilde bir tane düğüm attım. Ve bu sırayı düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı düz ördüm. Ve böyle ters çevirdim. Ve 6 numara tığım var. Ve şimdi şu alt kısımlarından ilmek alacağım. Oradan da 6 tane ilmek alacağım arkadaşlar. Bu şekilde 6 tane ilmek. Bu ilkini koydum ben şişimi. Şimdi ikincisinden ilmek aldım. Onu da koydum. 2. Üçüncüsünden de ilmek aldım. 4.
5, 6. Telefondan dolayı arkadaşlar biraz dolanıyorum, kusura bakmayın. Siz yaptığınız zaman daha rahat bir şekilde yapacaksınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde göstereyim size. 2, 4, 6 tane bu taraftan, 2, 4, 6 tane ilmek de bu taraftan aldım. Böyle arkadaşlar, şimdi hemen bunun yapılışına geçiyorum. Buradan arkadaşlar şimdi 3. şişimi aldım ve hemen ilk ilmeğimi yapıyorum. Bunu makasla keseyim engel olmasın diye. İlk ilmeğimi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir tane fazlalık koydum. İkinci ilmeğimi yaptım. Üçüncü ilmeğimi yaptım. Bu da dördüncü ilmek. Şimdi buradan bir tane ilmek yaptım. Bir fazlalık koydum. İki tane ilmek kaldı. Şimdi üçüncü şişime geçiyorum. Buradan da arkadaşlar 1, 2 ilmek aldım. Bir tane fazlalık koydum. Ve burada bir ilmek kalıyor. Bunu da aldım. İki şişimin üzerinde dörter dörter tane ilmek var arkadaşlar. Şimdi dördüncü şişimi kullanacağım. Burada da arkadaşlar bir ilmek aldım. Bir tane fazlalık yaptım. Ve iki ilmek alacağım. 1, 2 ilmek. Burada da 4 ilmek oldu. Ve şimdi 5. şişimi alıyorum. Burada da arkadaşlar 2 ilmeğimi yapacağım. 1, 2 ilmek, bir tane fazlalık koydum şişimin üzerine ve bir tane ilmek kalıyor. Onu da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar her şişimin üzerinde dörter tane ilmek, her seferinde fazlalık koyduğum için fazlalaşacak.
Evet arkadaşlar, buradan da yine bir ilmek yaptım. Buradaki fazlalığı da bu şekilde alıyorum. Bir ilmek daha yaptım ve yine bir tane daha fazlalık koydum. Burada da 2 ilmek olacak. 1, 2. Şimdi öbür şişime geçiyorum. Burada da arkadaşlar 1, 2 ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum. 1, 2 ilmek daha yaptım. Bu sefer her şişimin üzerine arkadaşlar fazlalaşıyor ilmeklerim. İlmek sayım 5'e çıktı. Bu şekilde bunu bu tarafa alayım arkadaşlar, net görebilmeniz için. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu kenardan da arkadaşlar 1, 2 ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum. Ve buradan da 2 ilmek yaptım. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum. Ve 2 tane ilmek yaptım. Devam ediyorum arkadaşlar bu şekilde. Burada arkadaşlar bu kısmını göstereyim. Burada 1, 2, 3, 4, 4 tane sıra şu kısım olduğu için 1, 2, 3, 4 bu kısım olduğu için düz olacak. Her zaman fazlalıklarımızı şu kenarlardan bir de şu kenarlardan yapıyoruz arkadaşlar. Siz zaten modelin altını kurduğunuz zaman burada 4 düz gelecek. Her zaman burada kalan iki düzün yanında bir fazlalık, şurada kalan iki düzün yanında bir fazlalık koyacağız. Şimdi 1, 2, Burada fazlalık vardı arkadaşlar. Onu da yapıp daha yeni bir fazlalık daha ekleyeceğiz. Çünkü burada bu iki tane düz böyle düz gideceği için hemen yanında fazlalık olacak. 1, 2. Bu fazlalıklar düz. 2 burada, 2 burada, 4. Bu da iki tane yine düz olacağı için 1, 2. 2 tane düz olduğu için 2 burada, 2 burada, 4 tane. Hemen bunun yanında da bir tane fazlalık koyacağım. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde gittikçe modelimiz büyüyor. Burada da arkadaşlar yine iki tane düz kalacak şekilde bir fazlalık koyacağız. Şimdi bu fazlalığı yaptım. Şu sıra düz olduğu için hemen onun yanında yine bir tane fazlalık koydum. Bunlar düz gidiyor. Sürekli 1, 2 ve burada da 2 tane var. Bu ikisini de düz yapıp tekrar bir fazlalık daha ekleyeceğim. 1, 2 tane düz ve burada yine bir tane fazlalık ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimiz arkadaşlar şu şekilde alt kısım olarak bu şekilde yavaş yavaş çıkıyor. Böyle arkadaşlar çukur oluyor. Şunlar düz, dediğim gibi bu bölümü bu şekilde düz olarak yapıyoruz. Bu 4 sıra böyle düz geliyor. Şuradan fazlalık oluyor. Buradan fazlalık, buradan fazlalık, buradan fazlalık. Bu 4 düzün yanında sadece birer tane fazlalık yapıyoruz. Zaten modeli kurduğunuz gibi o 4 sıra düz geleceği için orada anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bir tane fazlalık koydum. Çünkü burada iki tane düz kalıyor.
Ve yine aynı şekilde burada da iki tane düz olacak. Çok kolay arkadaşlar. Ben de sizin için öğrendim diyebilirim. Ben de bilmiyordum. Sağ olsun annemden, bir de görümcemden öğrendim. Öğrenmek isteyen arkadaşlar hemen öğrenir diye düşünüyorum. Burada da yine aynen böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Bu 4 sıra böyle düz gidecek şu kısım. Ve bunların hep bu kenarından, bir de şu kenarından fazlalık olacak. Bu kenardan, bir de bu kenardan da fazlalık oluyor. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Burada yine bir tane fazlalık. İki tane düz. Burada yine iki tane düz. Bir tane fazlalık. Bu şekilde arkadaşlar. Yakından göstereyim arkadaşlar. Hemen bu fazlalığı yapıp yanına bir fazlalık daha ekliyorum. Burada da iki tane düz modelimiz var. Onu yapıyoruz. Düz ilmeklerimiz var. Burada da arkadaşlar yine iki tane düz yapıp bir tane fazlalık koyup, biraz zorlanıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve buradaki fazlalığı da yapıp devam ediyorum.
2, 4, 6, 8, 8 tane ilmek oldu arkadaşlar. Her şişimin üzerinde 15 tane ilmek olana kadar devam edeceğim. Şu an 8 tane ilmek, 15 tane ilmek olana kadar her şişimin üzerinde. Yani buradan buraya kadar 15 tane ilmek olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Şuradaki fazlalığı yapıp yanına bir tane fazlalık koyup tekrar iki tane kenarda duran düz ilmeklerimi yapıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane fazlalık koydum ve burada duran fazlalığı da örüyorum arkadaşlar. Burada duran fazlalığı yaptım ve hemen yanında yine bir fazlalık koydum. Çünkü burada iki tane düz giden bir modelimiz vardı. Bu şekilde arkadaşlar bu hat düz gidiyor ve hemen o hatların yanında fazlalıklar yapılıyor. Burada yine bir tane fazlalık. Eliniz alıştı mı arkadaşlar, hemen yapabilirsiniz. Bitirebilirsiniz. Ben şu an videoya çektiğim için zorlanıyorum arkadaşlar. Yoksa yapılışı çok kolay ve çok zevkli. Bu fazlalığı yaptım. Burada tekrar bir fazlalık koydum. Dediğim gibi arkadaşlar her şişimin üzerinde 15 tane ilmek olana kadar 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmek, 15 tane ilmek olarak 15 tane ilmek olacak şekilde devam ediyorum. Burada yine bir tane fazlalığımız var.
Böyle arkadaşlar. Yine buradaki fazlalığı yapıp buradan bir tane fazlalık ekleyip devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar size göstereyim. Bu şekilde alt kısmı oluyor arkadaşlar. 15 tane ilmek olunca sonra 3 sıra düz yapıp beyazını ekleyeceğim. Videom biraz uzun olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın ama sonuna kadar bunu size göstermek istiyorum. Bu modeli tamamladıktan sonra arkadaşlar patiğin altı nasıl kurulur diye videolar çekeceğim. Orada da net anlamış olursunuz. Sadece alt kısmını göstereceğim. Buradan size modelin tamamını göstereceğim. Burada da iki tane düz yaptım. Burada da yine iki tane düz, bir tane fazlalık.
Buradaki fazlalığı yapıp tekrar bir fazlalık daha ekledim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şuradaki düz bu şekilde devam ediyor. Hep kenarlarında fazlalık yapılıyor. 15 tane ilmek olana kadar 2, 4, 6, 8, 10, 11 az kaldı arkadaşlar. 2 sıra düzü yaptım. Burada da yine bir fazlalık daha yapıp devam ediyorum arkadaşlar. İçi bu şekilde arkadaşlar, size göstereyim. Devam ediyorum. Umarım arkadaşlar güzel anlatmışımdır. Güzel anlatmamışsam kusura bakmayın.
Burada yine bir fazlalık ve bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. İki tane ilmek şu sıra düz olduğu için hemen yanında bir tane fazlalık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 13, 14, 15. Bu 15. ilmek oluyor arkadaşlar. Yani bu son ilmeklerimiz. Her şişimde dediğim gibi 15 tane ilmek tamamlanacak. Bu şekilde yine size göstereyim önü arkasını. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan düz gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bir tane fazlalık, 13, 14, 15. Bu sırada arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bunu da yapacağım. 15 tane ilmek olana kadar bu sırayı iki tane şu şekilde düz yaptım. Burada bir tane fazlalık koydum. Işığı açtım arkadaşlar net görmeniz için.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 şişlerim. Her şişim 15 tane ilmek tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar geldim. 3 sıra fazlalık koymadan düz öreceğim. Kenarlara fazlalık yapıyordum. 15 ilmekten sonra yapmayacağım. 3 sıra düz öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu sefer hiç fazlalık yapmıyorum. 3 sıra düz öreceğim. Şu kenarlara fazlalık yapıyordum arkadaşlar. Şimdi yapmayacağım. Çünkü 15 tane ilmeğim oldu. Bu şekilde 3 sıra düz öreceğim. Düz örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazlalıklardan sonra 3 sırada düz ördüm. Hiç fazlalık yapmadan. Şimdi beyaz ipimi takacağım.